Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar işte bugün P U B G oynuyoruz. Bir dakika, bir şeyler oluyor ama anlayamadım. Neyse arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? İyidir. İyi olsun, güzel olsun. Bugün sizlerle yeni modu keşfedeceğiz. İnceleyeceğiz, bakacağız, bakacağız, inceleyeceğiz. Yani her şeyi yapacağız bugün. Yani ilk önce bir moda gidelim. Penguin City. Bir dakika, bir şey bakacağım da. Maça da girmeden önce bakacaktım zaten. Neyse, atıyorum şurayı işaretleyeyim yani. Bu arada arkadaşlar otomatik iniş kullanıyorum ben. Neden dolayı otomatik iniş kullanıyorum? Videoları başlatırken sorun olur, sorun yaşarım, zor başlatırım falan diye. Ha, öyle bir şüphelerim oldu. Ondan dolayı o şekilde kullanıyorum işte. Neyse atlayalım. Evet, geldik arkadaşlar. Buraya atladık yanlışlıkla. Şimdi burada bir şey var. Birisi var ama. Git git. Aynen kanka. Aynen aynen aynen. Git sen git git git. Uzaklaş uzaklaş. Silah. Silah. Bak böyle olmaz ama. Evet, mükemmel öldük. Çok güzel öldük bu arada. Bir şey diyeceğim, bir dakika. Hem şu hemencik altımıza atlayacağım. Burada ne var ki acaba ya? Burası ne? Bir dakika. Şu yapacak olduğum hemencik yapacağım. Tamam. Kılıfı taktım.
Tamam. Şu şarj aletini takayım. Şarj alıyor, tamam. Biz şimdi buraya boşu boşuna mı geldik? Evet. Ne o? Tamam dur. Alırım ben onu. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım size. Yani bir günde birkaç tane video gelsin mi? Her gün bir tane mi gelsin? Ama bunu sormak istedim. Bir de herkesin tatilleri inşallah güzel bir şekilde geçer. Kasım tatiline girdik artık. Hayırlı bir şekilde geçer yani inşallah ya. O bir dakika, o kim? O ne? O kral ne haber? Gir gir gir. Hadi gel artık. Kral artık senin gelmeni bekliyorum.
Aga senin bot olduğuna dair var ya en başta düşündüm. Keşke dalsaymışım ya. O kadar bekledim ya. Ha, hadi artık. Neredesin? Aga yet. Ya bak. Evet, M S çıktı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Selam kanka. Ben Eros Penguen. Daha sonra. Aga buralar. Öf. Vallahi bak çok boşu boşuna gelmişim. Boşuna gelmişim boşuna. Arkadaşlar bu arada telefonu bırakıp böyle yere baktığım zaman bilin ki ellerime siliyorum. Ellerimi siliyorumdur. Çünkü ben de D vitamini eksikliği olduğundan dolayı ellerimi silmek zorunda kalıyorum. Ellerim terliyor bundan dolayı işte. Ben biraz mantıksız birisiyim. Nereden böyle olaylar oluyor? on saniyede oraya varamam değil mi? Hayatta varamam.
Double takılmaya başladı. O ne ki acaba? Adam varsa uğramak istemiyorum ama merak ediyorum. Pustu yer şaka mı? Bir şey diyeceğim. Pustu yer şaka mı? Şaka mı bunun pustu yer? Ha? Size soruyorum da. Şaka mı? Kafayı yersin ha. Bak kafayı var ya, yersin yersin. Neyse ikinci turumuza geçeriz. Ne olacak ki? <laughs> Bende Porsche var. Bende Merso var. İstersen de alırım. Bir tane de Pentega. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş K Pentega. Oo. Neyse arkadaşlar. <sighs> İkinci turda görüşürüz diyorum. Let's go. Gelin konuşak arkadaşlar ya. E nasılsınız, hayat nasıl gidiyor? İyi mi? Çok iyisin. Agalar bu arada bir şey diyeceğim. Sasuke mi daha iyi? Naruto mu daha iyi? Bakın. Size öneriler vereceğim sadece. Sasuke mi daha iyi? Naruto mu daha iyi? Veyahut da Barışçı mı daha iyi? Hangisi? Bunların üçünden birisini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada yine diyorum, abone olmayı da unutmayın yani. Arkadaşlar. Cidden bak bir tane video çocuklara özel yaptım. Cidden. Şaka maka bir yana. O videom en son yirmi dokuz görüntülenmeydi. Bak o yirmi dokuz görüntülenme var ya, benim için bile iyi. Bak benim için çok iyi. Neden? Çünkü daha yeni açtım ilk videomu. Yeri gelince on bin beğeni isteyeceğim. Yeri gelince yüz bin beğeni isteyeceğim inşallah. Bu kanalı büyütmeye çalışacağım. Büyütmeye çalışırken de yardım et ederseniz lütfen. Yani sevinirim. Yardım ederseniz. Birazcık cümlelerimi kuramıyorum. Nedenini bilmiyorum ama cidden kuramıyorum. Onu ben de fark ettim. Bakın her tarafa atlıyorlar. Ben nereye atlayacağım ki?
Aga be, bak ben vuracaktım onu. Evet, bütün turlarımda böyle ölmem normal mi? Bence çok normal ya. <clears throat> Neyse şimdi şuraya gideceğim. Şuraya. Bir dakika. Evet, tam da buraya gideceğim. Baksanıza böyle yapınca daha hızlı gidiyormuş gibi gözüküyor. Ya zaten böyle daha hızlı gidiyor da. Bak. Daha da fazla hızlı yaklaşıyormuşsun gibi. Baksana bak. Öyle geliyor bana. Oo, bu ne? Neyse az sonra bakarız. İksir yok bana. İksir yok lan bana. Ver lan ver ver ver. Valla pek bilmiyorum ama bu sefer iyi şeyler verecek gibime geldi. Bu nasıl bir şeymiş? Hazır şeyken test edelim. Eee. Ben de diyorum bu ne ki? Bir dakika. Hadi bas artık. Tamam şükür. İksir yok lan bana bir daha. Tamam tamam anladık.
Ben buradan kayarsam ne oluyor? Hı, kaymış oluyor. Oo, bu işleri içersem ne oluyor? Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Adamlar var. Bekleyin beni. Adamlar var. Hadi. Oğlum. Adamın taşını neden tavıraya koymuşlar ki? Boş ver, boş ver, içme. Bir dakika. Tamam. Ama bu şekilde oynayacağım ben bir kere.
Bir dakika lan, bu- bunu artık içeceğim. Çok merak ettim. Merakımdan öldüm bir de. O eldivenler var. Artık benim de eldivenim. Aa bak daha hızlı çekiyor silahı. Ama on altı saniyelik. <clears throat> Neyse sorun değil. Ya arkadaşlar neden bu kadar kastım cidden ben de bilmiyorum ama kasmasını inanın ben de hoşlanmıyorum. Bu, bu arada bir şey diyeceğim. S L R'yi görmüşken aklıma geldi. Şöyle bir söylenti vardı ya. S L R kaldırıldı falan diyorlardı geçen yıl. Doğru mu? <laughs> Hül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 . Bam. Şşt. Bam. Şşt. Hayır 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 hayır. Neyse şunları al alayım artık cıvıtmayacağım. Oo, neyse.
Nasıl lan? O araba patlamış mı? İnsan... İnşallah tezgaha gelmemişizdir. Gelmeyiz de zaten. İnşallah ama inşallah. <laughs> Oğlum. Çık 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 çık. Hadi. Çık çık çık. Çık hemen çık. Geç arkaya geç. Nereden sıktılar?
Aga ben vurdum sanmıştım. Ben vurdum sandım. Vallahi bak vurdum sanmıştım ama. Neyse be. Zaten bu, bu oyunumuz modu bakmak içindi. Ne? Mirza mı? Yok ya. Yok yok. <clears throat> Gerçek değildir, inanmam. Arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz eyvallah. Beğenmediyseniz gene de eyvallah. Neyse bir dakika bir şey bakacağım. Neyse arkadaşlar. Beğendiyseniz vallahi eyvallah diyorum. Beğenmediyseniz ne diyeyim artık ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Güzeldi çocuk. Yani bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü geçen videoda otuz kişinin hiçbirisi bile, bir kişi bile beğenmedi yani. Abone olmadı yani. O anlamda demek istiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da diyeyim. Şimdi benim buradaki ismim R D X Azrail. YouTube'daki ismim Itachi. Neden R D X Azrail? Bir tane birazcık sohbet edelim. Bir tane klanım vardı. Hatta abim diyelim. Al işte o. Ben onunla ne güzel duruyordum. Hiçbir şey olmadan beni takımdan da silmiş. Klandan, ay kendisi silmiş beni. Klandan da atmış. Ya, hak ettiysem eyvallah diyorum. Yakın zamanda isim kartı aldığımda değiştireceğim ismimi. Bir şey bir şey Itachi'ya yapacağım yani. Anladığınız kadarıyla. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.